Merhaba arkadaşlar. Bugün renkli köpük deneyi yapacağız. Maz,
Malzemelerimiz dört bardak, bir kase, karbonat, gıda boyası, deterjan,
sirke
sirke
ve pipet.
ve karıştırmak için pipet.
İlk önce birer kaşık karbonat dökeceğiz sırayla bardaklara. Bir kaşık bu bardağa. Birer kaşık koysanız yeter. Beyaz, beyaz, beyaz. Her şey beyaz. Şimdi gıda boyasını ıslatacağız.
Şimdi gıda boyası damlatacağız.
Şimdi birer kaşık deterjan koyacağız. Bir kaşık sarıya.
İkinci kaşık mora, üçüncü kaşık yeşile, şimdi de kırmızıya.
Şimdi sirkemizi dökeceğiz bardaklarımıza.
Şimdi dökelim.
Deneyimiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Köpükler çok güzel.